Evet arkadaşlar, S Y M G T S iki yüz elli şanzıman probleminin nedenini göstereceğim size. Şimdi dişli set sipariş ettim. Motoru yeni aldım, değiştireceğim. Şimdi nispeten düzeldi, sağa sola oynaması yok. Fakat ileri geri oynaması var. Şanzıman sesi de kesildi. İlk başta bir cart diye ses yapıyordu. Şimdi bugün yağ aldım. Açtım, içinden hiç akmadı. Ee, yeni yağ koydum. Bir tur çevirdim. Yani motor çalıştırıp biraz lastiği döndürdüm. Ondan sonra tekrar açtım tapayı, yine akmadı. Ondan sonra şöyle şunun, şunun ucuyla şöyle delikten aşağı delikten iktirdim. Bildiğiniz metal tozu çıktı. Yani şu ne kadar gözükür gözükmüyor. Ondan sonra yeni yağ boşaldı. Şimdi size göstereyim şanzıman neden bozuluyor. Bakın. Komple metal tozu. Bunlar bütün rulmanların içine giriyor. Dişlilere zımpara etkisi yapıyor. Şöyle. Bu işte çok iyi bilen ustalar var ya, onlar sayesinde oluyor bu. Halbuki bunu ilk bir beş yüz, yani yeni takılan şanzımanda bir beş yüz kilometre, bin kilometre değiştirirse, şu tozu en azından bir alsa, ondan sonra düzenli olarak iki bin üç binde bir değiştirirse en azından yedi sekiz bin lira masrafa girmezsiniz. Bakın ya şurada şu Total'in seksen beş yüz kırkı üç yüz dört yüz lira bir şey bu ya. üç litre. Siz bunun içine yüz seksen mililitre koyuyorsunuz. Bu size on kere çok rahat yeter. Hatta on beş kere yeter. Yani dört yüz lira nerede? Şanzıman takımını söktürüp taktırıp yaklaşık on on beş bin lira masraf yapmak nerede?